Bugün sizi Verona Opera Festivali kapsamında gittiğimiz Aida Operası'na götürmek istiyorum. Milattan önce 30 yılında, yani tam 2053 yıl önce inşa edilmiş bir Roma tiyatrosu olan Verona Arena'ya gidiyoruz. Burası hala aktif olarak konser, tiyatro gibi etkinlikler için kullanılıyor. Bilet fiyatları 30 euro ile 300 euro arasında değişiyor. Biz 35 euroluk bilet alıp sahneyi şöyle köşeden görebilecek şekilde konumlandık. Ancak ucuz etin yahnisi de yavan olurmuş. Bunu gecenin ilerleyen saatlerinde tecrübe edeceğiz. Tüm arena doldu ve opera başlıyor. Hava 35 derece. Üzerine oturduğumuz taşlar fırın gibi ve maalesef ses bizim olduğumuz tarafa neredeyse hiç gelmiyor. Telefondan sesin iyi geldiğine aldanmayın. Her ne kadar arenada opera izlemek ihtişamlı bir seyir keyfi verse de müzikal olarak kapalı salonda izlediklerimin keyfini maalesef alamadım ses sisteminden dolayı. Ancak elbette 2000 yıl önce Romalıların oturup gösteri seyrettiği taşlarda bu ambiyansı yaşamak gerçek ötesi bir deneyim.